Selamünaleyküm değerli takipçilerim. Kıymet Sultan'ın mutfağına ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün de sizlere kaymaklı kırmızı biber dolmasıyla geldim. Nasıl yapmışım hep beraber tarifine göz atalım. Ben öncelikle iki adet orta boy soğanımı küp küp doğradım. İçerisine yarım çay bardağına yakın sıvı yağımı aldım. Üzerine bir çay kaşığı tuzumu ilave ettikten sonra hemen pişirmeye geçelim. Biliyorsunuz ben soğanları e, ilk önce tuzunu atıyorum. Daha kısa sürede pişmeleri için. Gördüğünüz gibi soğanlarım kısa bir sürede kavrulduktan sonra üzerine bir yemek kaşığı köyümde kendi ellerimle yaptığım domates salçamı ilave ediyorum. Çiğ kokusu çıkana kadar karıştırıyorum. Diğer yandan pirinçlerimi de hazırladım arkadaşlar. Bir buçuk bardak pirinç, üç yemek kaşığı bulgurumu ilave ettim. Güzelce yıkadım, süzdürdüm. Hemen onları da salçanın, soğanımın üzerine ilave ediyorum. Bulgur atmamın sebebi arkadaşlar, hem daha hafif oluyor hem daha lezzetli oluyor. Bugün dediğim gibi dolmalarımızı kaymaklı yapacağız. Hiç kaymaklı yaptınız mı, yediniz mi? Yorumlarda bana dönerseniz çok sevinirim. Hemen üzerine bir yemek kaşığı dolu dolu kuru nanemi ilave ediyorum. Çay kaşığının ucuyla azıcık da olsa kimyonumu ilave ediyorum. Ve üzerine hemen tuzluktan, ben bugün köye gideceğim arkadaşlar. Sabahtan kalktım, acele acele dolmamı yaptım. Yanımıza alır yeriz diyerekten hemen tuzluktan yarım kaşık kadar karabiberimi de ilave ettikten sonra hepsini karıştırıp üzerine yarım bardak kadar su koyacağım. Bu, e, iç harcını çiğden hazırlamıyorum. Çiğ sevmiyorum arkadaşlar. Tamamen pişirmiyorum da, çok hafif demlemeye bırakıyorum sadece yarım su bardağı suyla. Suyumuzu da ilave ettikten sonra şöyle bir karıştırıp kapağını kapatıp hafifçe kaynadıktan sonra demlenmeye bırakıyorum. Ben tabii pilavım güzelce, iç harcım demlendi. Ben kırmızı biberlerimi de temizlemiştim, hazırladım. Gördüğünüz gibi bir kasede kaymağım var arkadaşlar. Kaymağımı da hepsinin içerisine birer tatlı kaşığı olacak şekilde e, dolmalarımı doldurduktan sonra biberlerimin içerisine birer kaşık da kaymak ilave edeceğim. Kaymak içinde gözükmüyor piştikten sonra, eriyip her tarafına dağıldığı için efsane bir lezzet oluyor arkadaşlar. Benim çocuklarım bunu yedikten sonra bana hep diyorlar, anne bir kere yapıyorsun bir daha yapmıyorsun. Tabii kaymak her zaman bulamadığımız için bu şekilde oluyor. Buraya kadar gelen siz değerli takipçilerim, tariflerimi beğeniyorsanız beğen butonuna basmayı, yorum bölümüne kalp olur, emoji olur veya tarifim hakkında farklı bir bilgi ve öneriniz varsa bunu benimle de paylaşırsanız, yorum bölümüne yazarsanız gördüğümde sizlere dönüş yaparım.
Gördüğünüz gibi küçük bir kaşıkla dolmalarımı güzelce dolduruyorum. Doldurduktan sonra ağzına bir tatlı kaşığı kaymağımızı ilave ettikten sonra domatesimizi hemen kapatıp tepsimize diziyoruz. Bunları ben bugün tepside fırında pişireceğim arkadaşlar. Fırın dolması da daha bir lezzetli oluyor. İç harcımızı doldururken kaşığımızı biberimizin altına kadar ittirelim arkadaşlar, uç kısmına harç gitmemezlik yapmasın. Dolmalarımı doldururken diğer bir yandan fırınımı da yüz seksen derece alt üst fanlı ayarı açtım. Ee, üstleri kızarınca alt taraflarını da çevirerek iki taraflı kızartmaya başlayacağım. Dediğim gibi bugün köye gideceğiz. Hemen yanımızda yemelik bir şeyler olsun diye sabah erkenden kalktım, yaptım. E, havalar çok sıcak biliyorsunuz. Bahçemizdeki sebzelerimizi sulamamız lazım arkadaşlar. Onun için her hafta gitmeye çalışıyoruz. Bizim olmadığımız zamanlar kardeşimiz de ilgileniyor köyde zaten e, sebzelerimizde çok da güzel oldular. Sizlerle paylaştığım tariflerin birebir ölçülerini videonun altındaki açıklama kısmına yazıyorum. Faydalanmak istediğinizde oradan bakıp yapabilirsiniz. Yapıp deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Kanalıma yeni gelenler için, beni tanımayanlar için ben İznikliyim, Bursa'da yaşıyorum. Yeşil Bursa'mızdan sizlere kucak dolusu selamlar, saygılar. Tabii ben e, videomu evde çektim, editledim, seslendirdim ama sizlere paylaşımımı İznik'ten yapacağım. Sizler beni nerelerden izliyorsunuz değerli takipçilerim? Bana yazarsanız hangi ile, hangi şehirlere ulaşabiliyorum? Yazdıklarınızı okumayı çok seviyorum. Bu koyduğumuz kaymak arkadaşlar eriyor. Biberin her yerine iniyor içine. Yerken hiç kimse kaymak lezzeti almıyor ama e, dolmanın farklı bir lezzetli olduğunu herkes söylüyor. Gördüğünüz gibi ben bitirdim. Son dolmamı da dolduruyorum. Gerçekten efsane bir lezzet. Atın fırına pişsin. Misler gibi. Bana ve tariflerime uyarak yaparsanız arkadaşlar memnun kalacağınızı tahmin ediyorum. Tabii çok sıcaklarda artık birazcık hamur işlerine ara verdik arkadaşlar. Hamur işi gitmediği için. Biz de sebze yemeklerine yöneldik. Bu fikirlerle geldim sizlere. Sizlerle neyi paylaşıyorsam yediğimi paylaşıyorum arkadaşlar.
Gördüğünüz gibi biberlerimi güzelce tepsime dizdim. Hemen üzerine biraz tuz ilave ediyorum. Biraz yağ ilave edeceğim. Fırınım da bu arada ısındı. E, çabuk pişmesi için e, burada yağımı döküyorum. Çabuk pişmesi için de arkadaşlar soğuk su ilave etmiyorum. Kettle'ımda kaynattığım sıcak suyumu ilave ediyorum. Böylelikle biberlerin daha kısa sürede pişmesini sağlamak için. Hemen fırınıma veriyorum. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar benim biberlerim muhteşem bir şekilde piştiler. Gerçekten efsane oldular. Hemen biberlerimizi şimdi saklama kabımıza doldurup köyümüze yola çıkacağım. E, fırında pişti mi pişmedi mi diye merak ederseniz hemen bir tanesini sizlere içini göstereyim değerli takipçilerim. Kaymaktan gerçekten eser yok. Çocuklarınız kaymak yemiyorsa bu şekilde de yedirebilirsiniz. Hemen bir tanesinin içini açacağım nasıl tane tane olduğunu görmeniz için. Sizler dolmamın güzelliğini izlerken ben de yavaş yavaş videomun sonuna gelmek üzereyim. Sizlere veda edeyim. Beni buraya kadar izlediğiniz için hepinize tek tek teşekkür ediyorum. Rabbim bedeninize sağlık, hanenize huzur, sofranıza bolluk, bereket nasip etsin. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, paylaştıklarımdan anında haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın. Tariflerimi beğeniyorsanız sevdiklerinizle de paylaşarak kanalımın büyümesi için bana destek olursanız çok mutlu olurum. Emeğimize saygı olarak beğeni ve yorumlarınızı bekliyor olacağım. Yeni videolarda buluşmak üzere. Kendinize ve sevdiklerinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.